Herkese yine yeni yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videolarımızda bir ilke imza atacağız ve genellemelere yer vereceğiz. Nedir bu genelleme? Bir erkek seni seviyorsa ya da bir erkek seni istiyorsa neler yapar, neler yapmaktan imtina eder, bunları konuşacağız. Bunun için iki tane beyefendiden harika fikirler aldım. Öncelikli olarak bunu belirtmek istiyorum. Ve yine danışanlarımdan yola çıkarak sizlere bilgilendirme yapmaya çalışacağım. İlk maddemiz, bir erkek seni istiyorsa mutlaka sana mesaj atar. Bazı beyler telefonla uğraşmayı sevmezler. Ancak ne yapıp ne edip size gerekli zamanı ayırırlar. Çünkü sevgi ve aşk aslında hormonal bir değişikliktir. Vücut tıpkı bir bağımlılıkta yoksunluk çektiği şeyi istediği gibi o insanı aramak, o insan hakkında bilgi almak ya da o insanın ne yaptığını merak eden eylemleri takip etmeyi ister. O yüzden eğer bir erkek sizi istiyorsa ya da seviyorsa mutlaka size ulaşacaktır diyerek genelleme yapabiliriz. Bir erkek seni istiyorsa ya da seni seviyorsa çaba sarf etmesini istemene gerek yoktur. Çünkü aslında biz kadınlar beylerin biraz kaba, biraz sert olduğunu söylesek de içlerindeki naif enerjiyi çıkarmak yine bizden onlara giden enerjisel sinyallerde gizlidir. Sürekli olarak bir şeyleri kendi başımıza yapmaya çalışıp sonra da çevremizdeki ya da hayatımızdaki eril enerjiyi suçlamak onlara çok büyük haksızlık olacaktır. Tekeriniz patladığında ya da herhangi bir şeye ihtiyacınız olduğunda eril enerjiyi aradığınızda size ayıracak mutlak bir zamanı olacaktır. Size ertelemek yerine sadece makul bir zaman diliminde yapabileceğini söylemek onların en doğal hakkıdır. Ancak dediğim gibi bir eril ilgi duyduğu kişi için çaba sarf etmesi gerektiğini her zaman içgüdüsel olarak bilir. Aramak, yanına gitmek ya da randevu oluşturmak da bunun başlangıcıdır. Aslında eriller başlatma enerjisinde çalışırlar. Biz kadınlar bunu ne kadar kabul etmesek de, sürekli olarak onların ağırdan aldığını söylesek de, beyler korumacı enerjilerini dengeye aldıktan sonra ilk yapacakları hamleyle bir ilişkiyi ya da bir beraberliği ya da bir işi başlatabilmek üzerine varlardır bu hayatta. Bir erkek sizi seviyor ya da istiyorsa mutlaka ilgi gösterecektir. Hani şu hepimizin yakındığı, saçımı kestirdim ama fark etmedi dediğimiz eylem var ya, bu eylemler ilişkinin başında hiçbir zaman ortada olmayacaktır. Fakat erillerin beyin yapılarında bir farklılık vardır. Sürekli olarak soru sormak, gün içerisinde 3'ten fazla aşırı düşündürücü soruyu onlara, kendimizle alakalı 3'ten fazla soruyu onlara yöneltmek, maalesef onların kendilerini bizimle iletişim kanallarına kapatmasına sebebiyet verir. İşte bu nedenle hayatımızdaki değişiklikleri, üzerimizdeki kıyafeti, aldığımız kiloyu aslında ilk olarak eriller yani erkekler fark edecektir. İlgi gösteren bir erkek bu ilgiyi hiçbir zaman geri çekmez. Ta ki bizim enerjimiz onun enerjisini rahatsız edene kadar. Şimdilik ilk deneme videomuzdan memnun kalacağınızı umarak burada bitiriyorum. Ancak sonraki videolarımızda çok daha fazla maddeyle karşınızda olacağım. Bir sonraki videomuza kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın. Eril enerjileri daha yakından tanıyın.